Hadi hadi şu videoya girelim. Ne buna ne diyeceğiz?
Evet.
Hadi.
Buradaki arabalar ne Mami?
Nasıl ne?
Dünyanın en iyileri mi diyelim? Ne diyelim?
En iyi hareketler olabilir.
Dünyanın en iyi arabaları.
Dünyanın en iyi hareketleri. Şimdi video başlığını düşün arkadaşlar. Thumbnail düşün. Salak Ömer biraz salaklık yaşıyor bu konularda. O yüzden ne diyebilirim mesela buna?
Bunların özel adı yok muydu? Stunt falan denilmez miydi bunlara?
GTA efsane hareketler.
Evet,
GTA dünyanın en iyi
Stunt videoları da
videoyu öyle koyacağız.
hareketleri.
anlamaz.
GTA efsane hareketler, kral oyun. Bunlar stunt videoları diye biliyorum ben.
Oğlum.
Stunt yani.
Evet, stunt videoları.
Ya evet de öyle yazılmaz ama işte.
Ya bir yere yazarız ama
Niçin
Anlamaz.
stunt'ı kanka.
kardeşim?
Niçin yazılmaz yani?
Ay anlamaz, millet anlamaz o yüzden.
Sen ne demeye çalışıyorsun ey Vuzi?
Abi
Bir kendine gel.
Yani sen
Oo.
Ozan.
Influencer oldu bu da başımıza dert.
O zaman herkes
İki tane Shiba coin aldın.
Ya.
İki tane Shiba coin aldın. Ne bunun hıncını, sinirini milletten mi çıkaracaksın? Ey.
Bunu eski San Andreas tayfa falan hatırlar kardeşim, stunt falan. Herkes stunt diye bilmez bunu yani hani.
Oo.
Abi bir de yani eskilikten
Oo.
Hakaret.
vurdun.
gene bir
Ulan seni çıkardıkları gibi indirmesini de bilirler bak.
<laughs> Lan ne
<laughs>
Sen var ya, nasıl geldiysen öyle de geri gidersin be Vuzi bu
alakası var? Allah.
ya biliriz.
ortamlardan.
Peki öyle.
Yok bu kanka, bir Shiba coin çekilişi yapmam senin
<chuckles> 0.20.
telafi.
Bu videoda Shiba çek 0.00035 yazan var.
Ne kadar bir Shiba coin'i? <laughs> Kanka o kadar.
Kuruşlu falan bir şey.
Oo, adamlar bize küfür eder abi. Sen battın bu arada 0.35 kuruşa düştüyse senin canı bayağı sıkkın bu arada.
Sıkıntı.
Ben diyorum Uzi niye yayınlara geri sardı?
Uzi?
Şey mi yapsak? O video bu video mu lan Burak? 1000 TL veriyoruz desek. Mr. Beast 10.000 dolar diyor ya. Adam 10.000 dolar diyor, biz 1000 TL diyoruz. Çıldıracağım ya.
Hatta 1000 TL deme bari 10'lu bir şey olsun bari o da.
10.000 dolar.
Hani 10.000 TL.
10.000 dolar. Abicim adamın kontenti God seviyesinde. Biz burada sevdiğimiz kardeşlerimizin yaptığı araba kaydırmalarını göreceğiz.
Bırak.
Mal mısın sen?
Ne verelim?
Adamlara kalkıp da şimdi 60 pound vermeyelim. 60 sterlin vermeyelim.
10.000 Shiba.
<laughs>
Ya Mami.
Mami.
Bir de yükselerek girdi, böyle bir rahatsız oldum ya.
Şu Mami'yi atılsanız ha odadan.
Bak bir iki
Oğlum asıl clickbait atacaksın, get parası diyeceksin. Bizim hileci getacı çocukla konuşacağım 1 milyon diyeceğiz. Versin çocuk oyunda diyelim ki arkadaşlar geldiniz de GTA parası veriyoruz diyelim.
Allah.
O da hileyle, o da hileyle veriyoruz.
<laughs>
Kardeşim 1000 TL yerine 100 dolar dediğimizde daha fazla çıkıyor. Öyle bir sıkıntı var şu an. Onu biz çözmeye çalışıyoruz zaten.
Hakikaten ya.
100 dolar. Abone olan mı diye diyelim Burak.
Aynen. Video atıldıktan sonra abone olan atıyorum 7 gün içinde, 3 gün içinde, 2 gün içinde neyse.
Gününü belirtiyor muydu Mr.
Yeni abone ama.
Beast abimiz?
Yok, belirtmiyor, belirt.
Evet. Yani 3 gün içinde derdi genelde.
İngilizce mi söylemem lazım?
Hazırım. Şafak hazır mı?
Hazırım hazırım hazırım.
You have 3 days.
You know, you got 3 days and if you subscribe my channel, you will get $100.
Tamam ya. 1000 kişi abone olursa 1000 kişi de alıyor o zaman o parayı. <laughs>
Ama Mr. Beast aynı piçliği yapıyor başlıklarda.
Hayır hayır hayır.
Evet.
Hayır hayır. Eğer aramızda 1000 kişi de.
Eğer bu videoyu izliyorsan Lamborghini alıyorsun diyor. Bir giriyoruz, Lamborghini bir kişiye veriyor. Piçe bak.
Doğru doğru bu arada.
Biz de Mustang.
Doğru.
Koyayım elin gavuru clickbait yapınca sıkıntı yok.
Bak.
Barış yapınca mı sıkıntı var?
Ha, biz yapınca mı problem kardeşim?
Hep bir ambargo.
Haklısın kardeşim.
Kıbrıslıyım zaten. Gelen giden ambargo koyuyor.
Bir dakika.
Bayrağımız bile tanınmıyor lan.
Haklısın kardeşim. Sonuna kadar haklısın.
Daha demin konuşan Barış mıydı? Barışçı mıydı?
Ya.
Evet.
<laughs> Ben Barış G.
Yok.
Ben British bir Zannediyordum.
<laughs> Oğlum bir ellisi.
Pardon.
British aksanımı da kullandım ama Amerika'daki 8 senelik vizem de bu tarz konularda maalesef yardımcı oluyor. Amerika'ya gittin mi daha önce Burak?
Aramızda Las Vegas'a gitmeyenler var abi.
Hadi başlayalım şu videoya ya.
Hadi hadi de kendine.
Oğlum ben çok vallahi çok tarzım ya. Vallahi bak.
Bak çok iyisin ha.
Abi keşke sen olsam diyorum her sabah uyandığımda 3 gündür falan.
3 gündür.
Bak senin suçun bak bu adamın.
O gözlüğü ben 3 gün önce gördüm. Ya o günden beri.
Ama gözlükle benim öyle bir... Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda Barış Can. Yepyeni bir manyak psikodelik bir manyak videoyla siz güzel izleyicilerin karşısındayız. Bugün çok zamandır söylediğim, yayınlardaki arkadaşlarımız da bunu çok iyi bilir. Çok zamandır söylediğim bir olaycı başlangıcını yapıyor bulunmaktayız. Stunt videoları diyoruz değil mi ulan? GTA 5'in stunt videoları, yani sevgili saygılı kardeşlerimizin güzel güzel yancıkları, güzel güzel park ediş şekilleri, güzel güzel uçma hareketleri ve gerçekten çok beğeneceğiniz hareketlerle oluşan bir sürü videocuk var burada. Biz bunları durup izleyeceğiz. Bunları eğer çok isterseniz, çok da güzel beğenecekler gelirse, eğer hoşunuza giderse yorumlarınıza bakacak tabii ki. Abi şöyle olsun böyle olsun, bizi bunu düzeltmemiz için istediğiniz yorumları atabilirsiniz. Bunların devamını sizler yaparsanız, yani sizin de yaptığınız hareketleri bize Discord sunucumuzdan ulaştırırsanız bu videolara sizler de güzel bir şekilde yer alabilirsiniz. Chat selam veriyor musunuz? Gözlük kaldı kardeşim, artık gözlükle çıktık. Yeni bir Barış Can var, fark ettiniz.
Daha sofistike, daha sakin.
daha böyle bir, daha bir sakin. Arkadaşlar yayınları biraz uzun
Sakinleşir diye ben aldım da olmadı, işe yaramadı.
Sakin. Barış Can mıydı bu gözlük?
Evet bak herkesin size buradan güzel güzel selamcıklar var.
Heyecanlı.
Herkes size çok güzel bir şekilde selam yolluyor abi buradan. Artık siz yorumlarda falan bakarsınız edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi artık yeni bir Barış Can var karşınızda. Yani bazen beni bu gözlükle görebilirsiniz. Gözüm bozulmadı ama bu gelen ışıkların, bu işte bu ring light'ların ışıklarını bir tık daha kesebilmek için uzun süreli yayınlarda çünkü baş ağrısı oluyor arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var ve artık globale açılıyorum. Bu gözlüğü de taktığım için. Böyle de bir suit giyindiğim için. Türkçesini söyleyelim bence. 3 gün içinde diyoruz değil mi?
Evet.
Uygundur, uygundur.
3 gün içinde, 3 gün içinde abone olan arkadaşlarımıza 100 dolarlık bir random bir kişiye 100 dolar gidecek. 100 dolar vereceğiz abi. Abonelerden 3 gün içinde bakacağız ve 100 dolar vereceğiz o arkadaşlar. Direkt ta 100 dolar hop onda. Eğer bu böyle bir hoşunuza giderse bunu böyle bir ara ara yapacak böyle güzel güzel videocuklarda. Bu videonun da başlangıç şerefine olsun diyoruz. Tam tamına 100 dolar. Artık biz bunu bugün verirken dolar kaç? Kaç şu an?
Kardeşim 14.
14 artık.
Sabitliyor muyuz kardeşim dolar
Yarına yükselebilir.
Sabit yok. Direkt biz 100 dolar kardeşim. Direkt 100 dolar veriyoruz artık sabit.
Yani umarım.
Fazlası İlk önce teaser videosuyla başlayalım. Bizim ekiple beraberiz bu arada. Hep beraber bunları yorumlayacak.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir not, dipnot.
Söyle.
Tamam söylemeyeceğim.
Söyle.
Student videoları mı?
Geldi.
Söyle.
Student videosu mu oğlum diyecektin.
Hayır ya şey diyecektim yani aboneliği çekip tekrardan abone olduğunuzda sayılmaz.
Evet, Burak.
Evet.
Onu denemeyin.
Evet onu denemeyin. Abone ol zaten Bir aboneden çık da geri abone ol değil, yeni olan aboneler hakkında söylüyoruz.
Yeni aboneler için.
Bilgi dahilinde olsun.
Anamın babamın telefondan olacağım yani.
Anamın ruhu adına abone oluyorum gibi.
Oo.
Öyle bir sahne var ama kanka, öyle bir sahne var. Niye?
Evet.
Anime bir filmde niye anamın ruhunu ortaya koyuyorum diyor.
Öyle bir şey var.
Geri zekalı mıdır nedir?
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Sevimdeydi çeklemi, sevimdeydi çeklemi.
Oğlum ne alakası var annemle şimdi konu? Allah Allah. Başlıyoruz kardeşim.
Aha.
Teaser dediğim böyle olur kardeşim. Reaksiyon tarzı düşünün bunu ya. Oğlum. Var bunu ananı avradını. Bunu gerçek hayatta yapmamız var ya.
Kardeşim ben Tofaş'la geleceğim.
Evet, teaser'ın gerisini merak ediyorum ne olacak. Ay ananı.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Nerede?
Kardeşim geliyoruz.
Ananı avradını.
Batmobile.
Bu kim kardeşim? Bu hile herhalde bu.
Anksiyeten tavan.
Işıklı intro gibi şey.
Ne oluyor? Dur.
Oha, öyle bir arabam var lan. Oğlum paraşütünü açan arabam var.
Var var.
Adam helikopteri bıraktı.
Mami bu sen misin? Bu niye bu? Nasıl bir tanıtım videosu kardeşim?
Ben değilim ya kardeşim. Ne
Ha, GTA'da.
Mami'ye benziyor.
Mami bunu sen yaptın. Yemin ediyorum bunu sen yaptın Mami.
Çok detaya girmesek.
Başlıyoruz yazmış ya bir de.
Mami bunu sen yaptın. Başlıyoruz 3 nokta kesinlikle sensin bu.
Ya. Detaya girmeyelim kardeşim.
Bir de ünlem koysaydın sonuna keşke.
Aynen aynen.
Ya geçelim.
Büyüklü küçüklü yazmamış ama.
Vuruş diyor.
Arkadaşlar bunu geçelim. Bakalım izleyelim.
Seri karıştı bir dakika.
Tamam 0 geçmiş. Kardeş. Bu iyi.
Napan.
Bu iyi.
İyi.
Bu iyi. İyi.
Oy,
Vurdu ama vurdu.
Aa.
Ne oluyor?
Biz olsak 50 yere
Biz olsak 50 yere çarpmıştık ha.
Araba sanayideydi.
Aynen şifre yazıyorduk şu an anasını satayım.
Abi bu arada falan yemez değil mi? Müzikler var arkada
Evet bu müzikleri kontrol ettim Mami.
30 saniye geçmiyor ya.
30 saniye o 7-8 saniyeden sonra bizim sesimiz
Etmedim. Can halleder
Halleder halleder canım.
Neyse halledecek artık Can.
Arada bir kısarsın arada bir.
Çok uzun değil lan.
Yarısını Can yaptı zaten.
Aa.
Bu fail mi?
Dur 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 daha mı gelecek? Adam bayağı failledi. Artık ananı.
Oy.
Çok iyiymiş lan bu arada.
Dürüstlüğünden artı bir puan daha
Aynen. Karakterini de beğendim bu arada.
Bayağı iyi. Bu
Ben şu 06'yı çok merak ediyorum.
Ünlü bir çocuk galiba o hep böyle bir şey yapıyor.
Backflip
Can't do a backflip on fire.
Ghost Rider bu galiba biraz.
Tam Ghost Rider yapıyor valla.
Oradan da aradan giriyordu bana.
Oy.
Çok iyi.
Ghost Rider abi.
Oğlum siz çıldırmışsınız. Böyle bu hareketler farklı hareketler arkadaşlar. Ghost Rider geliyor.
Ben bunu biliyorum. Bu ikili çok iyi. Bunu gördüm. Bunu görüp hatta bir daha yayında demiştim ki ben bunları istiyorum, bu tarz hareketleri. Bebek gibi yapıyor bu ikili.
İkilinin bir var bir tane daha da.
Baksana oğlum şunlara ya.
Nasıl yapıyorlar lan?
Hakikaten değdirmeden birbirine kaç defa acaba?
Oğlum,
Oğlum bunu hesaplamak böyle kolay mı, nasıl farklı yerlerden ilerliyorlar falan.
Bir de dibe yani.
Kanka gerçekte olsa ben yaparım da oyunda sene yapamam ya herhalde. Ya gerçekte de yapamam. Okey, gerçekte de yapamam. Gerçekte de yapamam.
<laughs>
Tamam. Kendime geldim şimdi, dur.
Ne kadar dürüst bir yayıncı.
Bak şöyle yapıp devamını getiriyorlar ya, bayılıyorum hareketlere.
Evet.
Lan şunu yapıp bıraksa hadi neyse diyeceğim de. Baksana abi oturduğu şekilde.
Tünelde yılanlamış ya bildiğin.
Manyak manyak, bu kurbağa adam bu, gene o kurbağa adam. Bu ne kardeşim?
Bunu ben bir merak ettim. Bu trick shot atıyor kanka. Oturuş güzel.
Devamı da güzel. Devamı da güzel. Bayılıyorum böyle hareketlere ya. Biraz da böyle park ediliş şekillerini görsek çok güzel olacak. i8 mi lan o?
i8 mi? Ben de aynısını söyleyecektim.
Ay ay! Benden iyi olmuyor. Benden iyi olmuyor.
Oğlum spoiler ve body kit'e baksana.
Oğlum.
Barış aslında realde yapmak istediği ama yapamadı.
Yo ben şahit oldum direkt.
Oldun mu?
Kesinlikle o rüzgarlığı koysaymışık çok iyi olacakmış ben onu. Ben onu Aga'ya söyledim o. Çok güzel ya.
Oğlum çok başka duruyor lan araba.
Evet.
Bu rüzgarlıkta falan çok başka bir araba gibi duruyor
Bu ağır bir patik, ince bir spoiler konu.
Bayağı evet.
Bu arada renk ayarı falan da çok güzel olmuş arabanın.
Evet, çok güzel ya kaplama.
Yo arkadaşlar bende iyi onlar. Hyundai.
<laughs> İyi on.
Ne oluyor?
<laughs> Yeso bu da.
Vay.
Vallahi oturdu.
Ya arkadaşlar şurayı kime oturtmak istiyorsanız yorumlara etiketleyin.
Allah Allah.
Yeso yazanlar beğendi.
Ben Yeso yazacağım bu arada yoruma girip. Unutma. Mehmet Lord, Barışçı isterse biz yapmaz mıyız?
Mıyız? Oo.
Bakalım Lord nasıl bir kardeşimiz çıkacaksın sen, çok merak ettim şu an.
Os.
Oy abi.
Çok ince geçmiş lan.
Kardeş. Oğlum ne yapıyor daha?
Oha.
Güzel.
Oğlum bir de müzikte çok iyi olmuş.
Evet evet. O yüzden diyorum bu tarz hareketler müzikle çok iyi oluyor. Mehmet Lord.
Evet.
Süper bir adamsın. Sen süper bir adamsın çocuk. Devam et böyle. Devam.
Mükemmel
Yolla kardeşim. Sen artık VIP'sin. Yolla bize hep böyle hareketleri yolla.
Ne yapacak burada? Yanlama devam mı edecek?
Düz geçecek oradan galiba.
Ondan sonrası kötü ama.
İki aradan da geçecek.
Ama ondan sonrası kötü.
İki aradan da geçecek.
Oy.
Ay.
Ne güzel düşüyor.
Güzel ayarlamış. Güzel ayarlamış. Güzel ayarlamış.
Düşüş güzel.
İşte ben dedim bundan sonrası çok sıkıntı olur dedim de ayarlamış onu.
Yalamış lastik.
Ayarlamış onu. Arkadaşlar Marp serverini bilen biliyor zaten. Yani bizim roleplay serverimiz var biliyorsunuz. Yayınlarda falan zaten bizim çocuklar oynuyor. Tecrübesi olan, Marp'a katılmak isteyen arkadaşlar, yayın açan insanlar da olabilir. Gelip Marp'ta katılabilirsiniz yani. Onun o biliyor zaten roleplay'cilerin nasıl yapıldığını. Marp, Marjan Roleplay serverine girip siz de rol yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu neyle yapıyor lan?
Ne olmuş anlatıyor.
Aradan geçecek.
Ay, o da güzel lan.
İyi hızlanmış ha.
Nasıl?
Evet.
Devamında mı var yani bir de bunun? Bu adam bununla yanlıyor bir de bak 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 hareketlere bak.
Hareketlere gel.
Burayı da toparla. Burayı da toparla. Burayı da toparla. Git derim sana. Git.
Ay.
Harbi.
Ulan ne koydu be.
Ben anlamadım. Shorty'nin hareketlerini daha sonra alırız. Shorty bize özel atar. Shorty güzel yapıyor. Shorty bunlarla uğraşıyor.
Short efsane yapıyor abi ya.
Shorty efsane yapıyor.
Bunlardan başka bir şey yapmıyor.
Aha aha geldi o ikili gene. Buna bayılıyorum ya. Baksana oğlum.
Bunlar fena ya.
Bak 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 bak.
Ay. Geliyor diyecektim.
10 10 10. Bir de puanla diyor. Bak bak bak.
Bak.
Hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Ve sağlı sollu ayrılması.
Evet oğlum çok güzel yapmışlar ya.
Aga, devam devam.
Trick shot ya o.
Ay.
Bayağı zor abi orada.
Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Aynen oğlum.
Tamam.
Skyline değil mi o?
O nasıl da ne?
O. Oha.
Oy.
<laughs> O çöpe vur kardeş, benden de vur, sıkıntı yok.
İyiydi ya.
Kanka GTA 6'nın trailerını böyle bir şey yapması lazım ya.
Hüzünlendim ama ya. Aga be.
Oğlum çok iyi lan.
Rockstar'ın.
Skyline'ı görünce direkt.
Hüzünlendim.
Bu
Evet.
Kardeş.
çocuklarla yapsın oğlum GTA 6 trailer'ı ya.
<laughs> Harbiden harbiden.
<laughs>
Harbiden bunlarla yapsın. Bu arada park eden var mı hiç öyle? Park etmeye bırakan Mami?
Vardı galiba kaç tane.
O park etmelerini de beğeniyorum. O böyle bir şeyler bir şekilde park ediyorlar ya. Bunlar ayrı bak. Bunlar da bir şeyler deniyor. Üstüne uçacak. Oğlum. Ya şöyle ikililer çok daha...
Oo.
Ne?
Ay,
Ne? İyi. İyiydi.
Böyle rahatlatıcı bir şey ya bu.
Oğlum ben kimse bana inanmıyor. Ben şu videoları bana kaliteli, telif yemeyen müzikle, telif yemeyen müzikle oturtun, slow slow atın, bitti.
sarıyor.
Bütün gün izlerim. Ha. Ne oluyor? Bunun hep böyle muhabbeti var.
Yine bir deneme.
Bu hep böyle yapıyor.
Geliyor şimdi.
Oy.
Oğlum bildiğin yön vermiş lan havada.
Oğlum nasıl ya, nasıl o yönü verdi lan?
Çok iyi ya.
Omurga gibi yön vermiş.
Baksana.
Gerçekten.
Oğlum müzikler de çok tatlı oluyor bu arada ya.
Gidip bütün ben deneyeceğim bunlar artık.
Gerçekten.
Vay anasını.
7-24.
Adam havada.
Denese salak salak şeyler çıkar ama.
Adam havada yönü.
Evet.
Bir gün bunu böyle izleyelim izleyelim, bir gün biz girer deneriz. Artık ya bir şey çıkmayacak büyük ihtimal. Failleri koyarız sadece.
Şans eseri belki bir hayır, şans eseri bir tane çıkarırsa çıkaracak ya. Şans eseri belki biri tek atar.
Yani diğerlerine göre bu biraz sönük kalmış şu adamlar.
Fena değilmiş. Diğerlerine Ay, evet abi.
Hard yani max diye.
Ha.
Gene bir şeyin üzerine oturmaya mı gidiyor?
<laughs> Evet. Zor bir hareket. Ama sinematikler hoş.
Oho bayağı.
Oha!
<laughs> Bir yaşlı kurt bir sus sen istersen dedi.
Bunu nasıl oturtturdu lan?
Susturdu.
<laughs> Yaşlı.
<laughs>
Notta ne yazmaktadır? Notta ebesin yazmaktadır.
Notta ne yazmaktadır ne alaka abi?
Suratı fotoğraf çekiyor.
Dur ebeyi
Ya aptallar notta ne yazmaktadır? Not bıraktı diyor.
RP MP yapıyorlar.
O salaklar not yok diyor üzerinde. Allah Allah. Aha.
O başka bir muhabbet abi.
Yok geçenki muhabbet.
O ne lan?
He.
Orada trambolin mi vardı?
Güzel. Güzel güzel olmuş, güzel olmuş. Daha iyisi daha böyle değişiyor olabilirdi. Böyle kendilerince böyle bir challenge denemişler orada. Güzel olmuş. Neredeydik? Hangi kardeşimizdeydik? Şunda mıydık?
20 izleyeceğiz.
Değil mi? 20 izliyoruz.
Ama belki çok şaşırırsınız.
Ne diyor hastaneye?
Roket niye attı o?
Railgun.
Oo.
Yanında dur. Oy güzel ama. Güzel güzel kanka.
Çok güzel.
Güzel durmuşlar. Kişiler güzel durmuş. Tam olayı yapmışlar yani. Bakalım sıradaki.
Mami DC.
Şu müziği kesinlikle kısmayacağım. Bu araba da araba.
Güzel bir Supracık. Supra değil mi?
Evet.
Güzel bir Harbiden.
Baksana şuna, evet rengini çok iyi ayarlamışlar. Güzel olmuş bu arada. Çocuk çok, çok tatlı ayarlamış burayı. Oturuş falan. Şurada bir baga giriyor sanki de oturuyor ama araba.
Bayağı iyi.
Güzel yapmış. Ulle. Sıradaki. Neredesin kardeşim?
22.
Gel. Gene ikili manyaklar geldi.
Tepede araba iniyor.
Bu sinematikleri de çok iyi yaparlar ha bu arada. Burada.
Oğlum müzik de çok iyi lan.
Bu kadar daha uyumlu bir şey görmedim. Ay ay ay. Gerçekten efektlerle, müziklerle, hareketler çok iyi oluyor.
Çok iyi uydurmuş ya.
Çok çok iyi gidiyor. Devam.
Bir Skyline daha gördüm sanki.
Yandan abisi geldi.
Oğlum bir dakika ya. Çok iyi değil mi ya?
Çok tatlı döndü.
Acaba kaç defa deniyorlar bu adamlar? Ben onu merak ediyorum. Yani bu böyle bir 2-3
Abi bunları yapmak aşırı zor ya.
Bence de abi çok deniyorlardır.
Bayağı zor abi.
2-3 izlemeyle olacak hareketler değil.
Geldik ya.
Ne geliyor dostum?
Geldi geldi geldi.
Hadi.
Bir şey sokulmayacak yerden sokmuş bu arada. Sokulmayacak yerden sokmuş ama basite kaçmış diğerlerinin yanında. Oğlum müzik benim kulağımı baslıyor.
Anksiyete müzikleri. İniş güzel.
Güzel iniş, güzel dönüş, hareketi iyi. Şunda bir şey var gibi ya. Bunda bir şey var.
Bu bir... Evet.
Ay.
Ay.
Oho.
Oğlum bunu ikili yapmak da çok zor ya.
Evet. Biri yapsa diğeri uymaz lan.
Aynen aynen.
100 100 100. Şuradan giriş yeterli. Şuradan giriş yeterli.
Hayatta şu kadar senkronize olabileceğimiz bir insan bulsak yeter be.
Allah
Aga be.
Ne alakası var bunun şimdi?
Geldik kardeşim. Kardeşim sen niye böyle hareket yapıyorsun? Anladık. Anladık. Üçüncü de yapıyorsun hep. 4 pardon. Özür dilerim. Çok kısa kesiyor ya. Sadece hareket yaptığı yeri koyduğu diye beni bir... Buradan puanımı kesiyorum. Buradan puanımı kesiyorum.
Hey Alex, hey Alex, turn this shit up, turn this shit up.
Ay.
Buradaki olay bagajı
Spoiler'ı yalamış.
Ay bagajı kapatıyor adam. Git.
Poşetleri bıraktıktan sonra ben.
Ay yok mu bizde eve girerken böyle yapmamız? İyi, çok iyi, çok iyi. Bak bu tarz şeyler hoşuma gitti. Yine bu iki manyak neyin peşinde? Orayı Kardeş bunlar ikili yapmak harbiden harbiden ikili yapmak çok zor.
Yine bir ince geçiş var.
Devam. Son hareketimiz artık. Lan.
Kanka.
Oğlum çok çok iyi ya.
Oğlum İkinciden zıpladıktan sonra şu senkronu nasıl yakalamış lan? Kaç kere denedi acaba?
Ben merak ettim.
Bayağı iyi bayağı.
Var bunun bir bini var ya. Çok çok iyi.
Canım.
Çok çok iyi. Tam finale yakışır olmuş ama park eden adamları göremedik Mami.
Bu bayağı iyi abi.
Yalanlı için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar park edenler de var.
Bak ama 30'da bırakmış.
Aynen 30'da bırak. 31'e gelmediği için teşekkür ediyorum ama siz az park eden mark eden hareketleri gördüğünüz az çok nasıl neyin ne kadar daha çok beğendiğimiz, nasıl şeyleri daha çok hoşuma gidiyor.
Yani sildim ya. Canım sıkılmasın diye.
İşte bir fail, iki fail. O adam sıktı mesela, aynı adamı bir daha o kadar fazla görmeyik. Sizler bunlara gelip Discord sunucusuna bize yollamayı unutmayın. Bizler de sizlerin kliplerini alıp onu zaten ekranda gösterirler nasıl yapılabilecekleri en iyisi. Bu motor çok zor. Zor. Zorun zoru bu motor. Diğerleri de çok güzel arkadaşlar. Motor aşırı derecede zor. Videonun artık sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Ben bayağıdır bu video için uğraşıyordum. Bayağıdır bekliyordum bu videoyu sizlere sunmak için. Videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Dediğim gibi abone olan arkadaşlar arasından bir şans kişi 100 dolar çekilişi olacak. Bilgi dahilinizde olsun. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.